Bu yeni meydan okuma tek renkli yemek mücadelesi. Bugün sarı, kırmızı ve yeşil renkli yiyecekler olacak. Tüm tatları yediklerinde kızlara ne olacağını göreceğiz. Hadi izleyelim. Bu çok ilginç olacak. Vay canına, Monica'nın Nutella'sı kırmızı. Britney'de ise Hubba Bubba tadında jöle. Harika. Nicole'de yeşil renkli pamuk şeker var. Süper. O zaman ben ilk olmak istiyorum. Deneyelim. Açıyorum. Ay, Monica dikkat et. Kafam bana çarptı. Ah, üzgünüm. Nutella'yı çok istiyorum. Çok lezzetli olmalı. Hmm, nefismiş. Ama onu nasıl yiyeceğim? Evet, çikolata yapacağım. Kalıplara Nutella döküyorum. Hadi dikkatlice. Ağırmış. Bence işe yarayacak. Süper. İlk, ikinci ve son. Süper. Şimdi çikolatanın üzerine Skittles ekleyelim. Sonra da marshmallow ve renkli şekerlemeler. Ne kadar güzel oldu, çok güzel. Şimdi de çikolatayı dondurmak için üzerine buz spreyi sıkalım. Tabii. Çok hızlı olacak. Süper. Her şey hazır. O yüzden tadına bakabilirim. Ne kadar lezzetli çikolata. Çok hoşuma gidiyor. Durması mümkün değil. Gerçekten inanılmaz bir şey. Bayıldım. Şimdi sıra bende. Deneyelim. Jölem iştah açıcı görünüyor. Vay be, çok lezzetli. Hmm, beğendim. Bu sakızmış. Çok havalı. Kocaman bir baloncuk şişirebilirim. Çok havalı. Birazcık daha yemeliyim. Güzel bir balon şişireceğim. Kocaman. Tadına bakalım. Vay canına, ne kadar havalı. Kocaman balon oldu. Hadi yakala Nicole. Ne kadar eğlenceli. Monica yakala. Evet, yakaladım. Oh, geri geldi. Kızlar, şemsiyenin altında saklanmalıyız. Vay be. İyi ki şemsiyeyi çıkardım. Evet, korkunçtu. Her şey bittiyse şimdi benim sıram, deneyelim. Ne kadar lezzetli, baksanıza. Ben de pamuk gibi bıyıklar var. Çok havalı. Eğlenceliymiş. Tadına bakalım. Hmm, çok lezzetli. Benim bir fikrim var.
Hmm. Britney, bana ver. Ah biliyorum. Huggy Wuggy. Ya da bir çöp kovası. Hayır mı? Bir bardak su. Harika. Pamuk şekerimi suda eritmeye çalışalım. Hadi birlikte izleyelim. Vay canına, çok güzel. Çok havalı görünüyor. Şimdi ise hepsini içmemiz gerekiyor. Kesinlikle lezzetli olacak. Vay be, ne kadar hızlısın. Bu çok lezzetliydi. Ah kızlar, dudaklarınıza ne oldu? Kulaklarımıza da. Bu aynı renkte yemeğin etkileri. Şimdi bakalım ne var? Kocaman donat. Çok havalı. Onu nasıl bölüşeceksiniz? Üç renkli. Britney, bırak bana onu. Bu ortak bir donat. Kızlar, yeter artık. Onu düşüreceksiniz. Vay be. Şimdi herkesin bir donatı var. Çok güzel. Çok lezzetli olmalı. Acaba hanginiz daha hızlı yiyebilir? Hadi yarışalım. Vay be, Britney çok aç. Monica bir parça yemeye karar verdi. Nicole ise tüm bir donatı ağzına tıktı. Hepimiz şoktayız resmen. Vay canına, kazandım. En hızlısı bendim. Pastanın üzerindeki kremayı da silmem gerekiyor. Aa, hayır. Hey, yüzün burnuna ne olmuş Nicole? Giderek daha renkli oluyorsunuz. Bu çok hoş. Kızlar, hadi uğraşmayın, silemezsiniz zaten. Yeni tatlar geldi. Britney'de lollipop, Nicole'den milkshake. Harika, kocaman. Monica'da ise bu sefer en acı bir şey var. Çok şanssız bu kez. Ben ilk olmak istiyorum. Benimki çok büyük bir lollipop. Çok güzel sarı bir rengi var. Deneyelim. Hmm, beğendim. Her zaman çok hızlı bir şekilde bir lollipop yemeyi hayal etmiştim. Matkap bu konuda bana yardımcı olacak. Lollipop'u matkaba takıyoruz. Şimdi matkabı çalıştırıyorum ve lollipopum kendi kendine dönüyor. Harika bir fikir. Evet, benim harika olduğumu biliyorum. Hadi deneyelim. Başlatıyorum. Dilimi uzatalım. Harika. Oh, vay canına. Lollipop bitti. Ah, olamaz dilim. Britney, dilinde delik açtın. Ne yapacaksın? Bir fikrimiz var. Bantlar her şeyi iyileştirmeli. Harika bir fikir. Teşekkürler kızlar. Gerçekten daha da iyi oldum. Pekala. Monica, şimdi sen. Ben mi? Belki Nicole? Hayır Monica, sen devam et. Tamam, deneyelim. Ama korkuyorum. Kocaman bir cips. Çok kırmızı, çok acı olmalı.
Nicole, cipsi benim yerime para karşılığında yer misin? Pekala Britney, ya sen? Bir düşüneyim. Hayır. Tamam, başka seçeneğim yok artık. Yemek zorundayım. Ah, bu çok acı. Her yerim yanıyor kızlar, ben bunu yapamam. Bu benim için çok fazla. Ne yapacağım? Monica, yapabilirsin. Hadi. Sana güveniyoruz. Monica, sen bir kahramansın resmen. O kadar büyük, o kadar acı bir cipsi yiyebildin. Ama şimdi Monica ejderha gibi ateş püskürtüyor. Monica'yı kurtarmanız gerekiyor. Hadi yardım edeyim. Gel buraya. Sana soğuk bir şey gerekiyor. Hadi seni soğutalım. Açıyoruz buzdolabını ve kafanı oraya sokalım. Öyle daha iyi oldu. Süper, teşekkürler. Sorun değil. Geri dönelim. Her şey bitti. Her şey yolunda. Harika. Şimdi ben de kokteylimi deneyebilirim. Çok iştah açıcı görünüyor. Hmm, üzerindeki krema çok lezzetli. Çok açım. En üstteki tüm kremayı yemeye hazırım. Aha. Şimdi ise kokteylin kendisini deneyelim. Vay be, çok lezzetli. Gözlerim yeşile döndü. Çok hoş bir his. Bir tane daha denersem ne olur? Nefis. Kızlar, duramıyorum resmen. What? Vay be Nicole, tüm kokteyli içtin. Tek başına mı? Vay be. Neden bir disko topu gibi parlıyorsun? Tuhaf. Parlama gittikçe daha da parlaşıyor. Ah kızlar, boyunlarınız onlar da renklendi. Yakında tamamen renkleneceksiniz. Şimdilikse hadi gidip biraz daha tatlı yiyelim. Hadi taş kağıt makas oynayalım. Vay be, yeni tatlılar harika. Bende kırmızı var. Bende ise göz ve kocaman jelibon çok havalı. Ama Britney'de ise sarı marshmallow var. Çok komik sallanıyor. Kimden başlayalım? Ben de ilk olmak istiyorum. Harika. Hadi deneyelim. Bir kaşık lazım. Göz bebeğinden başlayalım. Çok iştah açıcı görünüyor. Tadına bakalım. Bu ne var orada? İçinde yeşil bir jöle var. Onun da tadına bakacağım. Ne kadar lezzetli. Bu dolgu çok güzel. Çok beğendim. Ay.
Duramıyorum resmen. Aha, olamaz. Elim sıkıştı. Monica, yardım et. Tabii ki. <laughs> Bu çok komik. Elim masadan sekiyor. Çok komikti. Aa, bir fikrim var. Topu doğrudan basketbol potasına atmaya çalışalım. Hey! Nicole, ay seni unutmuşum. Nicole, iyi misin? Aa, Monica tam isabet. Ama Nicole biraz yaralandı. Ama Nicole'un elindeki jöle yok oldu. Şimdi sıra Britney'de. Aklıma bir fikir geldi. Demir adamın eldiveni getirelim. Biraz marshmallow'yu kızartalım. O zaman daha lezzetli oluyor. Bence bu kadar yeterli. Şimdi deneyebiliriz. Vay be. Bu çok lezzetli. Parmaklarını yersin. Kızlar, bu o kadar lezzetliydi ki hepsini yediğimi fark etmedim. Nefis. Sadece Monica kaldı. Aynen öyle. Bende kırmızı cake pops var. Onu nasıl yiyeceğim? Tabii ya, biliyorum. Bir samuray gibi olacağım. Bu bıyıklar bana yakışıyor mu? O zaman bunu keselim katanamla. İşe yaradı. Teşekkürler. Şimdi tadına bakalım. Hmm, bu çok lezzetli. Hmm. Nefis. Vay be Monica, bu epikti. Cake Pops kesinlikle çok lezzetliydi. Kendi görüntüne dön. Monica, yüzün kıpkırmızı. Kızlar, hepiniz kızarmışsınız, renklenmişsiniz. Elleriniz hariç. Ama bu yüzlerle komik görünüyorsunuz. Devam edelim. Bu sefer ne giyeceksiniz? Vay canına, Britney'nin elinde bir kova dondurma var. Monica'da ise en sevdiği patlayan şeker. Nicole'de ise zehirli atık jöle. Sanırım kimse seni kıskanmıyor. Hadi Monica ile başlayalım. Seve seve, hadi tadına bakalım. Açıp biraz avucumuza döküyoruz. Harika. Şimdi de dilimize döküyoruz. Vay be, çok nefis. Hmm, bir fikrim var. Bir huniye ihtiyacım var. Nicole, bana yardım et. Huni ağzımda olacak. Sen de huniye patlayıcı şekerleri dökeceksin. Tamamdır. Bir arkadaş olarak yardım etmeye hazırım. Hadi deneyelim.
Umarım her şey yolunda gider. Döküyoruz. Tabii ki bu çok lezzetli. Aha, bir şeyler ters gidiyor, şişiyorum. Sanırım bu kadar çok patlayan şeker çok fazlaymış. Monica şimdi patlayacak. Vay be. Normale döndü. İnanılmaz, bu bir havai fişek gösterisi. Monica'nın ağzından güzel bir havai fişek gösterisi çıktı. Patlayan şeker işe yaramış.
Oh no!
Aa, hayır istemiyorum, yapmayacağım. Hadi ama meydan okumadan kaçamazsın. Yemelisin, tadına bakmalısın. Hadi kendini toparla. Başaracaksın. Korkuyorum. Tamam birazcık.
What's the matter with you?
Garip. Bunu yapamıyorum. Sana yardım edeceğiz. İşte böyle. Aa, hayır. Olamaz. Aa, dur bir dakika. Hoşuma gitti. Biraz daha. Bu çok lezzetli. Hadi sonuna kadar sıkın. Şırıngayı sonuna kadar bitirmek istiyorum. Kızlar, gerçekten aa, bu ne böyle, çok lezzetliydi ve çok garip ekşi oldu aniden. Toxic Face çok ekşi olmuş. Şimdi senin sıran. Tamamdır, seve seve tadına bakalım. Kaşığı çıkaralım. Bu kadar dondurmayı asla yememiştim. Çok havalı. Parmaklarını yersin. Çok lezzetli. Bunu sonsuza kadar yiyebilirim. Ay, sanırım biraz soğuk oldu. Üşüyorum. Biraz ısınmam gerekiyor. Şapka tam gereken. Şimdi dondurmayı devam edebilirim. Çok havalı. Bayıldım.
Oh no!
Britney, tüm bu dondurmayı tek başına yiyebilecek misin? Bu çok fazla. Her zaman üşüyeceksin durmadan. Daha da kalın giyinmelisin. Aa, bakalım. Olamaz, Britney donmuş. Kızlar, onu kurtarmalısınız. Tabii ki Nicole. Hadi çıkar kurutma makinesini. Aa, daha iyi hissediyorum. Teşekkürler. Ama dondurmam erimiş. Ama aslında bu sorun değil. Şimdi onu içebilirim. Bu şekilde üşümem de. Milkshake çok lezzetli. Hmm. Kovayı daha yükseğe kaldırmam gerekiyor. Aa, çok ağır. Aa, düşüyorum. Britney, nasılsın? Çabuk yukarı gel. Vay canına Britney, ellerin renklenmiş. Vay be kızlar, artık tamamen renkli oldunuz. Hadi bir hatıra fotoğrafı çekelim. Herkese çabuk söylememiz gerekiyor. Hadi paylaşalım.